altı Ekim Pazar arkadaşlar, çapari turundayız. İlker abinin kovası. Bunda bir kiloluk benim bir katkım vardır. beş kiloluk kova susuz arkadaşlar. Taşan balıklar da buralarda. Abicim ayağınıza sağlık, rast gelsin. Hafta sonları e, gündüz çapari turu yapacağız arkadaşlar. Evet evet abi. Rast gelsin. Hakan babanı çek. Bugün Hakan babasını balığa getirmiş arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım rast gelsin. Can galiba birine taktım dedi ama oltası doluymuş ondanmış. Efendim kardeşim. O bir tane de burada. Ayaz var bugün aramızda. Aferin koçum. Şaşırdık.
İşte bu.
sekiz tane. <laughs> Kolu öyle kaldı çocuğun.
Abi kardeş, abi kardeş coştular.
Buradan da, buradan da. Çınar kaldır. Çınar beş tane. Boyundan büyük maşallah kardeşim.
Bırakacaksın ya, o zaten gider. Tamam.
Tebrikler kardeşim.
Tamam.
Sakin olun, sakin olun. Sakin, sakin olun, sakin olun. Gençler, tebrikler. Aa, bir tane de burada varmış.
Kova nerede kova?
Şaşırdık.
İşte bu.
sekiz tane. <laughs> Kolu öyle kaldı çocuğun.
Abi kardeş, abi kardeş coştular.
Buradan da, buradan da. Çınar kaldır. Çınar beş tane. Boyundan büyük maşallah kardeşim. Bugün gençler balıkta. Hop maşallah.
Gelince bir tane.
Nasıl dediğimi yaptın, doğru değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Balık düştü.
Gelmiş gençler balık tutuyor.
Aldım iki.
Tebrikler. Çınar ama oltanı bıraktın gidiyorsun.
Evet, öyle olmaz.
Hadi bakalım. Rast gelsin. Tebrikler gençler. Arkadaşın oltasına yardımcı olun, takılmış. Ön taraf ne yaptı? Kaçlı geldi abi? Oo, balıkları buraya sermişler. Sen ne yaptın abi? Şu an konsantre olmuş. Rast gelsin. Bravo.
Aldı ilk.
Tebrik ediyorum canım.
Evet.
Bugün yine çocuklar babalarını balığa getirmiş. <laughs> Gir tebrikler.
Vallahi helal olsun.
Mezgit de var. Çok iyi. Hadi bakalım rast gelsin. Çocukların şenliğine bakın. Vay, rast gelsin abi.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Heyecandan duymuyor bak.
Aha. İki tane hem de.
Yenmeyen.
Ama bu yenmeyenden ama yakaladım.
Tebrik ediyorum.
Fotoğraf, fotoğraf. Bak buraya.
Canım tebrik ediyorum. Siz babalarınızı balığa mı getirdiniz? <laughs>
Ferah yakaladı. Ferah yakaladı.